Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimizi es kesmeden devam ediyoruz. Konumuz Osmanlı Tarihi. Osmanlı Tarihinden çıkabilecek muhtemel soru tipleri adı altında beş tane soru hazırladım. Bakalım beşte beş yapabilecek misiniz? Paylaşımdan hemen sonra sizleri sahur soruları bekliyor. Biliyorsunuz ki geçen sene e, sahurda soru paylaşıyorduk. Bu sene de aynı şekilde devam edecek. E, ne yapıyoruz? Sahuru dört gözle bekliyoruz canlarım. Hazır mıyız? Hazırsanız hemen ilk sorumuzdan başlıyoruz. İlk sorumuz kuruluş dönemi ile ilgili. Hadi bakalım. Bence uyumazsınız ya. Yani çoğu öğrenci tutar mı orucu onu da bilmiyorum. Bazıları zorlanabilir. Gayet normal. Hadi bakalım. Şimdi ilk sorumuz şu şekilde. Osmanlı kuruluş dönemini anlatan bir tarih öğretmeninin derste aşağıdakilerden hangisinden bahsetmesi beklenemez? Osmanlı kuruluş dönemini bilmemiz lazım arkadaşlarım. Geçen sene sorulmuştu çünkü. Diyor ki Süleyman Paşa'nın fetihlerinden Süleyman Paşa Orhan Bey döneminde görev alan önemli bir kişidir arkadaşlarım. O yüzden ilk e, ilk öncülün ala A şıkkını doğru olarak aldık. Bursa'nın imar ve iskanından Bursa'yı alıp başkent yapan padişah hangisiydi? Orhan Bey'di. Tamamdır. Cem Sultan ayaklanmasını bırakalım. Şeyh Edebali'nin etkisinden. Şeyh Edebali kimdi? Ahit Teşkilatı'nın lideriydi değil mi? Hatta Osman Gazi Şeyh Edebali'nin kızı olan Bala Hatun'la evleniyordu. Tamamdır. Türkmen beylerinin faaliyetlerinden Türkmenler de gaza ve cihat politikası doğrultusunda hareket ederek Osmanlı'ya yardım etmiştir. Ancak değerli arkadaşlarım, canımın cananları, iki gözümün çiçekleri, Cem Sultan ayaklanması kuruluş döneminde değil, yükselme döneminde ortaya çıkan bir gelişmedir. İkinci Beyazıt ve Cem Sultan arasındaki taht kavgasını az çok hepimiz biliyoruz değil mi? Cevabımız C şıkkıdır. Hadi bakalım ikinci sorumuza geçiyoruz. Gelelim diğer sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Kanuni Sultan Süleyman döneminde yaşanan gelişmelerden biri değildir? Osmanlı Devleti'nin en uzun süre tahtta kalan padişahı Kanuni Sultan Süleyman kırk altı yıl değil mi? Mohaç Meydan Savaşı'nın kazanılması. Savaş iki saat sürdü. Bu savaşta Macaristan hakimiyet altına alındı. Doğrudur. Tarihimiz bin beş yüz yirmi altı. Kıbrıs'ın fethedilmesi. Oo, bırakalım, bırakalım. Bunun hakkında bir detaylı açıklama yapacağım arkadaşlarım. Mimar Sinan'ın önemli eserleri. Mimar Sinan döneminin en iyisi. Kuşkusuz, şüphesiz. İran ile Amasya. Bakın arkadaşlarım. Değerli arkadaşlarım, canlarım. İran'la ilk resmi antlaşma Kanuni Sultan Süleyman dönemine tekabül ediyor. Ve bu antlaşma ile Bağdat, bakın Bağdat, Karabağ, Revan ve Nahçıvan Osmanlı topraklarına katılıyor. Sonraki dönemlerde yani on yedinci yüzyılda dördüncü Murat İran üzerine sefere çıkıyor ve Bağdat'ı tekrardan Osmanlı hakimiyetine alıyor. O yüzden Bağdat Fatihi olarak bilinir. İran'la ilişkileri Kanuni Sultan Süleyman döneminde de görebilmekteyiz arkadaşlarım. İlk resmi antlaşmadır.
Hint Deniz Seferleri kime karşı? Hangi devlete karşı? Hangi ülkeye karşı? Portekizlilere karşıydı. Portekizliler daha güçlü olduğu için Hint Deniz Seferleri başarıyla sonuçlanmadı. Sefere katılan kişiler Piri Reis en önemli eseri Kitab-ı Bahriye, Seydi Ali Reis en önemli eseri Miratül Memalik. Bununla beraber Murat Reis ve Hadım Süleyman bu seferlere katılan kişilerdir. Portekiz daha güçlü olduğu için ve Hintliler arasındaki çatışmalardan dolayı maalesef başarısızlıkla sonuçlandı. Şimdi çoğu arkadaşım şunu diyor. Diyor ki hocam Kıbrıs'ı Sokullu Mehmet Paşa fethetmedi mi? E, canım benim. İki gözüm. Tamam. Sokullu fethetti. Ama Sokullu sadrazam. Senden padişahı isterse ne yapacaksın? Ya Sokullu Mehmet Paşa bir sadrazam padişah değil. Çoğu öğrenci şunu diyor hocam Sokullu almadı mı, Sokullu almadı mı? Alan ikinci Selim'dir arkadaşlarım. İkinci Selim dönemine tekabül ediyor. Sokullu sadrazamdır. Onun önderliğinde alınıyor. Hah, onun liderliğinde alınıyor derse tamam alırız. Ama kimin döneminde derse ikinci Selim'i alacağız. Anlaştık mı? Çünkü Osmanlı'nın başındaki kişi o. Cevabımız B şıkkı. Kıbrıs alındıktan sonra İnebahtı da Osmanlı donanmasını yakıyorlar. Gelelim kültür ve uygarlığa. Sorumuz şu şekilde. Osmanlı Devleti'nde uygulanan sistemlerinden hangileri Balkanlarda fethedilen toprakları Türkleştirmek ve İslamlaştırmak amacına yöneliktir? Şimdi bizlere üç tane öncül verilmiş. Lonca, İskan ve İltizam. Şimdi sevgili arkadaşlarım, Lonca neydi? Esnaf ve sanatkarlardı değil mi? Şimdi şöyle bir durum var. Lonca'yı alabilir miyiz? Alabilir miyiz? Bu soru sizin arkadaşlarım. Lonca, iskan, iltizam. Sizce cevabımız ne olabilir? Bunu yorumlarda belirtiyorsunuz ve bunu ne yapıyorsunuz? Bazen böyle sürprizler yapacağım sizlere. Siz hiç merak etmeyin. Daha yeni başlıyoruz. Bu soru sizin. Hadi bakalım yorumlarda göreceğim sizleri. Yorumlarda bir tartışın bakalım. Durumlar nasıl? Sınava az bir süre kaldı. Birbirinize yardım edin. Bu soru sizin. Bir kez daha okuyorum. Osmanlı Devleti'nde uygulanan sistemlerinden hangileri Balkanlarda fethedilen toprakları Türkleştirmek ve İslamlaştırmak amacına yöneliktir? Lonca, iskan, iltizam. Bunların anlamlarını da vereyim sizlere isterseniz. Öyle yapın. Lonca esnaf ve sanatkarlar odasıdır. Devletlere köprü görevi görür. Ee, çırak kalfa ustalık ilişkisine dayanır. İskan yerleştirme politikası demektir. İltizam peşin para usulü demek arkadaşlarım. Yani toprakların belli bir süre karşılığında kişilere verilmesidir ve sonrasında vergilerin toplanmasıdır. Anlaştık mı? Sizden cevapları bekliyorum. Şimdi gelelim diğer sorumuza.
Hadi bakalım. Geldik diğer sorumuz. Bu isyanların genel sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Osmanlı Devleti'nde medrese öğrencileri için Farsça'da yanmış tutmuş anlamına gelen suhte tabiri kullanılmış. Bu tabir zamanla softa şeklini almıştır. on altıncı yüzyılda Sivas'ın batısında kalan Anadolu topraklarında suhte ayaklanmaları görülmüştür. Medrese öğrencilerinin çıkarmış olduğu isyanlara biz suhte isyanları diyoruz. Peki bunlar neden isyan etti arkadaşlarım? Batı tarzı yeni okulların açılması. on altıncı yüzyılda Batı ne alaka? on yedinci yüzyılda da Batı'yı göremeyiz. Batı tarzı yenilikler on sekizinci yüzyıla dayanıyor. Klasik medrese eğitiminin bozulması, şunu bir bırakalım. Mezhepsel farklılıkların ortaya çıkma. Hayır. Mezhep, mezhepsel farklılıklar her zaman vardı zaten. Özellikle Şii-Sünni çatışması her zaman vardı. Bunu alamayız. Medrese eğitiminde köklü ıslahatlara on altıncı yüzyılda gidilmedi. on yedinci yüzyılda da gidilmedi. Sadece pozitif bilimler çıkarıldı. Bu da etken değil. Etken olsa da genel sebep değildir. İlmiye sınıfının yönetimdeki etkisinin artması. İlmiye sınıfının görevleri neydi? Din, eğitim ve hukuksal alanda değil mi? O yüzden biz bunu da eledik. Değerli arkadaşlarım, Suhte isyanları niye çıktı? Çünkü torpil yoluna başvuruldu. Öğrenciler işsiz kaldığı için artık isyan ettiler. Hak eden öğrenci değil de hak etmeyen öğrenciler medreselere alınıyordu. O yüzden bunlar isyan etti. Ve özellikle Beşik Ulemalığı dediğimiz sistemden sonra Osmanlı eğitimi bir hayli çökmüştü. Ne demekti Beşik Ulemalığı? Bilginin babadan oğula geçmesi demekti değil mi? Yani baba şeyhse oğlu da şeyhtir. Bunun gibi. Geldik son sorumuza. otuz bir Mart olayı ile aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Rejime karşı çıkan ilk isyan hareketi olmuştur. Doğru mudur? Doğrudur. İkinci Abdülhamit'e karşı. Tamamdır. Şimdi siz diyeceksiniz ki hocam Şeyh Said değil miydi? Osmanlı'dayız arkadaşlarım. Şeyh Said Türkiye Cumhuriyeti'nde rejime karşı çıkan ilk isyandır. Osmanlı tarihinde budur. Anlaştık mı? Mustafa Kemal'in içinde bulunduğu hareket ordusu tarafından bastırılmıştır. Selanik'ten hareket eden ordu. Kanun Esası'nın yürürlükten kaldırılması mı? Bismillahirrahmanirrahim. İttihat ve Terakki'nin ülke yönetimindeki etkisinin artmasına yol açmış mı? Açmış, çünkü ikinci Abdülhamit'i tahttan indirdiler. İsyanın çıkmasında İttihat ve Terakki'nin politikaları etkili olmuş mu? Olmuş. Niye diyeceksiniz eğer? Bakın C şıkkında ne dedik? Dedik ki Kanuni Esasi'nin yürürlükten kaldırılması olayı. Hayır, böyle bir şey yok. Kanuni Esasi'de değişikliğe gidildi. Ve hemen hemen her şey meclisin eline geçti arkadaşlarım. O yüzden cevabımız C şıkkıdır. Kanuni Esasi devam edecek. Anlaştık mı? Diğer sorunun cevabını sizden bekliyorum. Umarım dörtte dört yapmışsınızdır. Diğer soruyu cevaplayanlar beşte beş yapacak. Bir sahurda görüşmek üzere. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.